Evet, herkese merhaba. Bir duyuruyla başlayacağız bugün videomuza. on üç Mart Cumartesi günü saat dokuzda bir webinara başlıyoruz. Artık e, video analizlerin dışında daha özel soruları cevaplayabilmek, siteyi daha iyi kullanabilmek için üyelerimizle bir webinar planlıyoruz. Bu webinarda ne yapacağız biz? Hisse, forex ve kripto paralarda nasıl seçim yapı-, yapılabileceğini, nelere dikkat edilmesi gerektiğini bu webinarda konuşacağız. H G V Trade sitesine üye olan arkadaşların siteyi daha dikkatli, daha iyi kullanması için ipuçlarını orada vereceğim. Bunun dışında sürekli videolarda bahsettiğim G Fibo yani Ghost Fibonacci seviyelerinde önemli bazı noktalar var. Onları videolarda çok net açıkça söylemiyoruz. Çünkü yanlış anlaşılıyor. Üyelerle bunu daha detaylı konuşacağız. Nereler çok daha mühim seviyeler diye. Aynı zamanda trendi takip ettiğimiz H G V Trade Lazer var. Bunu beraber nasıl kullanmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Bunun detaylarını konuşacağız. Bunun dışında sizin seçtiğiniz hisse, forex, kripto paraları birlikte analiz edeceğiz. Sanki siz, e, biz yanınızdaymışız gibi açtığınızda ekrana nasıl bakmanız gerektiğine dair beraber sizlerin de elinizdeki semboller üzerinden bir e, karşılıklı analiz yapmayı öğreneceğiz. E, sitenin içerisinde dip zirve var. Daha önce de konuşmuştum. Dip zirveyi daha aktif nasıl kullanmalıyız? Radar analizlerine nasıl bakmalıyız ki burada sığmayan başlıklar var. Mesela günlük, haftalık listelere nasıl bakmalıyız? Strateji ne olmalıdır? Bunun gibi birçok detayı e, webinarda beraber konuşacağız. Yani bizim buradaki asıl amacımız biz olmadan bile siz bir ekranı açtığınızda H G V Trade sitesinde nasıl analiz yapmanız gerektiğini o gün hep birlikte konuşarak size de göstermeye çalışacağız. Şimdiden e, bilgilendirme yapayım. Size mail adresinize bir link göndereceğiz. Bu linkin içerisinden webinara katılabileceksiniz. Evet, herkese merhaba. Tüpraş videosunu çekelim bir.
Ee, destek, direnç, dip zirve, algoritma analizi ve radar analizini daha önce pazar günü video çekerken anlatmıştım ne, ne olduğunu bunların. Ee, bir de on üç Mart'ta e, videonun girişinde bahsettiğimiz on üç Mart'ta bir e, webinarımız olacak üyelerle beraber. O tarihe kadar e, üye olan arkadaşlar varsa onları da dahil edeceğim. E, ve orada daha uzun konuşacağız. Daha böyle spesifik durumları nasıl davranmamız, nasıl gere- bakmamız gerektiğini daha uzun konuşacağım. Onun dışında burada da elden geldiği kadar e, size bir kılavuz bakış açısı kazandırmaya çalışıyoruz. Şimdi önce şuradan fiyatı bir kaldıralım. Ayarlardan da rakamı biraz büyütelim. Tamam diyelim buradan. Evet. Ne yapıyoruz önce? Siteyi kullananlar artık biliyorlar. Nedir o? Göstergelere geliyoruz. H G V Trade Lazer'i açıyoruz arkadaşlar. Bu H G V Trade Lazer'i açtıktan sonra trendimizin gücüne bakıyoruz. Şimdi şuradan şöyle e, baktığımızda trendimizin şu anki görüntüsünde trend yukarı yönlü trendinin güçlü olduğunu gösteriyor ki bugün düşüş olmuş. Bugün düşüş olmasına rağmen trend hala güçlü görünüyor. Burada trendin güçlü görünmesi devam edecek yükselişe demek değildir. Kırmızı görünmesi düşecek demek değildir. Güçlü görünmesi bunun git bir de Fibonacci seviyelerine bak demektir. Yani tedirgin olacak bir şey görmüyorsunuzdur. Burası mavidir ama biz ne diyoruz? Her ihtimale karşı bunu tek başına kullanmayın. Kötü olduğu için, yanlış olduğu için değil. Yeterli değildir. Hiçbir zaman tek bir şey yeterli değildir. İkinci olarak size ne verdim ben? Uzun ve orta vade, kısa vade gibi seviye hesaplamaları verdim. Şimdi ben uzun vadeye bir basalım bakayım. Ne çıkacak? Heh. Bakın tam da nereye denk gelmiş. Karar bölgesi. Tüpraş'ın tam da burada yaşadığı sorunu sanırım herkes gördü. Fiyatların her zaman ne yapmasını istiyoruz? Bu karar bölgesinin üzerinde kalmasını istiyoruz. Kaç seviyesiymiş bu? yüz sekiz seviyesi. Bu hesaplamalar her hisseye özel yapılıyor. Yani Tüpraş için yapılmış hesaplama bu. Yani hepsinde standart bir hesaplama yok. Bunu unutmayın. Şimdi karar bölgesi yüz sekiz seviyesi Tüpraş için yazılım diyor ki bunun üzerinde olmasını istiyoruz biz. Fakat şu an hisse gelmiş nereye takılmış durumda? Bakın bir gün önce de bunu denemişti. Bugün yine denemiş. Yani sonuç olarak gelip karar bölgesini deniyor. O zaman ne olması lazım? O zaman şu olması lazım. Tüpraş'ta önce bu Karar bölgesinin aşılması lazım. Karar bölgesini eğer ki aşmayı başarırsa uzun vadeli hesaplamada nereyi konuşuyor oluruz arkadaşlar? yüz yirmi sekiz nokta seksen, yani milimetrik diyoruz ya, almayın hiçbir zaman. yüz yirmi sekizli seviyeler artık onun için bir direnç olacak uzun vadede. Peki yukarı değil de aşağı yönlü bir dönüş söz konusu olursa destek olarak nereyi inceleyebiliriz? doksan yedi nokta sıfır dördü inceleyebiliriz. Burayı takip edebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu bizim tabii ki uzun vade görüntüsü. Bu uzun vadeyi kaldıralım. Büyük resmi gördük. Daha yakından bakalım. Daha yakından baktığımızda şimdi şöyle arada çok büyük bir boşluk oldu diyenler olabilir. O boşluk nereye denk geliyor? Deminki videoda şey, e, deminki seviyelerde dikkat etmişsinizdir. Uzun vadeyi açtığınızda bakın orada bir aslında boşluk yok. Orada karar bölgesi var. Şimdi ben karar bölgesini kaldırayım. Şimdi orta vade hesaplamalarına bakarsak bakın tam da nerelere denk geliyor. yüz beş nokta seksende kapatmış ama yüz beş nokta altmış beş hesaplamış H G V Trade. Yani burayı destek alabilir demiş. Şimdi seviyeleri konuşurken cumartesi günkü webinarda üyelerle daha uzun konuşacağım bu seviyeleri. Şimdi aşağı yönlü birinci destek çok problem değil. yüz beş nokta altmış beş ama bir alttaki seviyeye gelince yüz üç nokta seksen bire gelince burası artık ciddi bir noktadır. Yani aşağı yönlü iki destek, yukarı yönlü iki destek. Konuşurken önemlidir. Niyesini yine dediğim gibi webinarda konuşacağız. Benim burada özellikle bakacağım yer yüz üç nokta seksen bir olur. Yani yüz üç nokta seksen biri aşağı kırıyor mu kırmıyor mu? Özellikle izleyeceğim destek seviyesi burası olur. Yukarı yönlü peki ne görüyoruz? Yukarı yönlü de e, özür sildim onu istemeden. Yukarı yönlü bir defa şu uzun vadedeki karar bölgesinde hala hemfikirim. Yani yüz sekiz seviyesini geçilmesi gerektiği konusunda hemfikirim. Bunu geçer ise yüz on iki nokta kırk altı. Bu değil. Burayı görmesi dert değil. Asıl iyi şeyler oluyor. Ne güzel bir hareket, e, fiyat hareketi diyeceğim seviye yüz on beş seviyesi olur. Yani yüz on iki olursa kötü mü? Hayır, bunu söylemiyorum asla. Yani konuşmalarımı sakın yanlış anlamayın. Beni daha da güvenli bir şeyler oluyor herhalde burada. Ya bu hissede bir şeyler olacak mı acaba hissiyle izlemeye tabi tutacak olan rakam yüz on beş olur. Yani yüz on iki yüz on beş seviyelerinde benim için kritik, önemli direnç seviyesi yüz on beştir. Ama tekrar söyleyeyim, benim ağzımdan çıkanla sakın alım satım yapmayın. Yani biz her zaman diyoruz bunlar bir alım satım değil. Alt tarafta yazıyor.
E, Tüpraş'a dair bir yatırımım yok, bilginiz olsun. Ama ben hesaplamaların nasıl olduğunu bildiğim için söylüyorum. Burada yüz on iki mi değerli, yüz on beş mi değerli güçlenme manasında yüz on beş daha değerli bir rakam benim için. Tüpraş'ta da görüntü bu. Eğer Tüpraş'la alakalı yine videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, webinarda da yine dediğim gibi bunu daha detaylı konuşacağız. Ee, şu anki görünümü Tüpraş'ın bu.